Hepinize merhaba arkadaşlar. Motorumuz R K S M iki yüz elli. Motoru uzun zamandır kullanıyorum. Yaklaşık, e, altı aydır ara ara bir belirli bir süre boşluk bırakarak kullanıyorum. Motorumuz dört bin sekiz yüz seksen yedi kilometrede. E, motorumuzu iki bin yirmi dört Ekim ayında aldım. Aldığımdan beri ben de zaten ilk sahibiyim. Öncelikle şikayetlerim var mı onları sıralayayım diye düşünüyorum. Sizi de çok fazla sıkmadan başlayayım. Motorumuz iki yüz elli C C, e, tek silindir, altı vites, on sekiz nokta yetmiş yedi beygir, e, güç üretiyor. on sekiz Newton metre torka sahip. Net ağırlık olarak sitesinde yüz yetmiş kilogram veriyor. E, ama sanırım o kuru ağırlığı diye düşünüyorum. Çünkü içerisine yağı, benzini girdikten sonra hissiyatı biraz daha ağır gibi. Lastik ebatlarımız ön lastik, e, yüz on yetmiş on yedi, arka lastik yüz kırk yetmiş on yedi. Fabrika lastikleri değiştirmedim. Cordial marka lastiklerimiz var. Lastikler tabii ki de her, e, Çin malı motorda olduğu gibi bunda da bir değişim isteyebilir. İlk başta aldığınızda bütçeniz varsa değiştirmenizi öneririm. Heh, bunlar size sıkıntı çıkarır mı? Çok fazla ani hareket, çok fazla, e, ani gaz açma, ani fren yapma gibi bir hareketlerde bulunmuyorsanız bu sizi zarara sokmaz. Bir süre idare edebilir. on sekiz litre depoya sahibiz. iki yüz elli C C sınıfında gayet, e, büyük bir depo benim gözümde. Yani yeterli oluyor. Sele konforumuz beni hiçbir zaman rahatsız etmeyecek derecede. Aşırı yumuşak bir derecede hatta. E, arkalar dahi yumuşak. Ortası zaten ekstra bir etli oluyor. Gayet yumuşak. E, artçı selemiz de aynı şekilde nispeten biraz daha sert kalabilir ama orta gö-, orta düzeyde. Buraları, kenarları biraz daha hani sert kalabilir, e, oturan kişi için ama rahatsız edecek bir seviyede değil hiçbir şekilde zaten. Uzun süre yolculuklarda dahi, e, artçımdan bir şikayet duymadım ben. Çok fazla artçı almasam da aldığımda da hiçbir şikayet duymadım. Arka selenin, e, bagaj alanına bir bakalım. Şurada bir anahtarla açma yeri var. Oradan açtık mı buradan çıkıyor zaten.
Şu şekilde çıkıyor. Buraya biraz çamur girebiliyor. Şuradaki açıklıktan dolayı buraya belki ufak bir şey sıkıştırabilirsiniz. Hani keşke fabrika çıkışında bir şey çıkmış olsaydı ama buradaki çıkıntıdan biraz su gelebiliyor orada. Hani çamurlu vesaire bir yerde kullandığınızda. Arka tarafımız biraz düzensiz. Düzensiz olması benim de canımı sıkıyor. Bunları bu buraya oturtturamıyoruz. Mecburen bu şekilde kalıyor. Aşağı düşmeyecek şekilde eşyalarınız varsa veya alt, alt tarafa önce bir bezinizi, üzerine işte disk kilididir, ufak tefek ruhsattır. Onları koyabilirsiniz diye düşünüyorum. O konuda size sorun çıkartacağını düşünmüyorum bunun. Takılışı, çıkartışı rahat bir şekilde oluyor. Bu şekilde bitti. Takılıyoruz bunu. Anahtarımızı unutmayalım. Anahtarımızı aldık. Gelelim kumandalara. Kumandalar gündüz olduğu için çok fazla belli olmayabilir ama e, alt taraftan aydınlatmalı. Burada bir aç kapa butonumuz. E, burada A B S'yi devreye sokup çıkartabileceğimiz, buna basılı tutunca devreye giriyor, basılı tutunca tekrardan devreden çıkartabiliyoruz. Burada marş butonumuz. E, ön fren maneti ayarlanabilir beş kademede ama e, benimki ufak bir talihsizlik yaşayıp kırıldı. Bu tarafta selektör butonumuz. Uzun kısa dörtlerimiz mevcut. E, sol sinyal, sağ sinyal, kornası. Dinleyelim onu tekrardan. Kornası da bu şekilde. Debriyajımızda ayarlama yeri yok. Sadece normal e, telinin gerginliğini ayarlayabiliyoruz. Peglerimizde lastik yok. Lastik kullanılmamış. E, buna nazaran tabii ki titreşim ayaklardan biraz vuruyor. Zaten genel olarak tek silindir olduğu için e, titreşim var motorda. E, ön arka A B S olarak geliyor zaten. Kadranımıza gelelim. Gösterge ekranımızda burada benzinimiz, yukarıda saatimiz, burada kilometre hızımız. Altta toplam kilometremiz. Buradan değiştirdiğimizde tuşa bastığımızda trip metremiz. Ondan sonra tekrardan toplam kilometremiz. Devir saati, e, arıza ışığı, motor arıza ışığı. Uzunlar açık olunca uzun göstergesi, led uyarı göstergesi, sağ sinyal göstergesi, sol sinyal göstergesi. Vites boşta olduğunu buradan anlayabiliyoruz. E, ve A B S'nin devrede olup olmadığını gösteren bir göstergemiz var. Şu şekilde. Anahtarımız da anahtarlık olduğu için farklı duruyor ama şu motorumuzun kendi anahtarı. Bu şekilde geliyor. Motorumuzun farları çalışmadığında sadece gündüz farları olarak, led şerit olarak yanıyor. Sinyallerimiz burada. Komple led zaten bütün aydınlatmaları motorun. Burada sinyalimiz var. Dörtlerimiz, dörtlerimiz açık zaten şu anda. Burada da anlayabilirsiniz. Motorumuzu çalıştıralım, farlarına da bakalım. Evet, farlarımız da şu şekilde led. Ee, aydınlatma performansından ben gayet memnunum. Bir de uzunlarımızı açalım.
Uzunları açtığımızda da bu şekilde. Karşıdan biraz fazla parlıyor. Ee, gelelim sele yüksekliğine. Benim boyum bir seksen. Bu şekilde düz tuttuğumda, hatta ayakta da açayım, ayakta da kapatayım. Düz tuttuğumda ayağım yere tam basıyor ve dizim bayağı bir kırılıyor. Yani alçak diyebiliriz. bir altmış boyundakilerin bile rahat bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Yani ayağa kalktığımda bayağı bir açılmam gerekiyor. Yukarıya kalkmam gerekiyor. Sele yüksekliği nispeten alçaktı hatta bunun. Oturuş pozisyonu tam olarak e, süper sport olarak geçmese de e, sporting olarak geçiyor. Uzun yollarda sizi yormuyor ama e, sport oturuş tarzının da size o havasını katıyor. Eğer bu oturuş tarzını seviyorsanız sizi tatmin eder ve hani çok fazla yoracağını düşünmüyorum. Ben üç yüz elli kilometre yol yaptım. E, yaptığım en uzun yol oydu ve hani hafiften bir boyun ağrısı çektim. O da kaskım biraz benim ağır. Yaklaşık e, bir kilo altı yüz altmış gram kaskım var. O da ağırlık yaptığı için boynum ağrıdı. Bel açısından hiçbir problem çekmedim. Belim hiç ağrımadı. Ee, egzoz sesini de dinletelim çıkmadan. Rolantideki sesine bakalım. Biraz da ara gaz verelim. Dörtlerimizi kapatalım. Evet, rolanti de bu şekilde. Dinleyelim biraz. Gaz veriyorum. Evet, motorumuz biraz sesli çalışıyor. Egzozu hatta hani, e, bazı yerlerde sıkıntı, sıkıntı çıkarabilecek bir derecede ama e, hiçbir oynama yapmadım egzozda. Ne katalizör iptali ne susturucu iptali, hiçbir e, oynama yapılmadı. Stok olarak bu egzozla geliyor zaten kendisi. E, egzozu bayağı bir tatmin ediyor. Hani stok bir egzoz demezsiniz. Hatta ben çevirmelerde vesairede bazı yerlerde sorun bile yaşayabiliyorum ama e, belgeleri olduğu için ve motorun bu şekilde olduğunu bildikleri için en kötü ihtimalle benim yaptığım gibi ben diyorum e, memur bey e, YouTube'dan bakabilirsiniz, R K S M iki yüz elli diye yazarsanız zaten egzoz sesi çıkacak. O şekilde kurtulabiliyorsunuz. Ben e, dört bin sekiz yüz küsür kilometrede neler yaşadım ufaktan onlardan bahsedeyim sizlere. İlk aldığım ayda yedi yüz elli kilometre olunca ben rodaj bakımını yaptırdım. E, bana sekiz yüz kilometreye kadar e, sınır verdiler. sekiz yüz kilometreye kadar gel rodaj bakımını yaptıralım dediler. Tamam dedim. yedi yüz elli kilometrede rodaj bakımı yapıldı. Rodajda ben bu motoru altı bin kilometrenin üzerine çıkartmadım. Zaten onu da uzun yolda yapmadım. Hep şehir içinde kullanarak yaptım. Yavaş yavaş hani böyle dur kalklar zaten şehir içinde bildiğimiz gibi. Ondan sonra iki bin kilometrede bir yaptırdım. iki bin kilometredeki bakımda da bir şey değişmedi. Normal rutin bir bakım yapıldı. Ondan sonrakini de gelmeden önce, yola çıkmadan önce yaptırdım. dört bin iki yüz kilometrede yaptırdım. dört bin iki yüz kilometrede yağ filtreleri değişti. Sonra biraz daha kalın bir yağ koyuldu. Çünkü hem yaz geldi hem de yola çıkacağım için motor yağı hemen böyle su gibi olmasın diye bir tık daha kalın bir yağ katıldı.
E, yağdan yana bir sorun yaşamadım. E, bazen beşinci vitesten altıncı vitese geçerken böyle bir tak edebiliyor. Onun sebebini servise soracağım, neden yaptığını öğrenmek istiyorum. Fren performansı, ben genelde normalde ön fren kullanır insanlar ama ben arka fren kullanıyorum. Arka fren, e, yatıyor. Yani gerektiği yerde tabii ki de kombine bir şekilde ikisine birden orantılı bir şekilde sıkman gerekiyor ama, e, çok şükür onunla ilgili frenlerle ilgili problem yaşamadım. Tabii ki de lastikler değişince daha da güzel olur ama şu ana kadar onlarla ilgili problem de yaşamadım. Hoşuma gidiyor yani genel olarak. E, ben zamanında aldığımda bunu yüz yirmi beş C C motor, e, fiyatını almıştım. Ben A B S olmasını istiyordum. Zaten önceki videoda da bunları anlatmıştım sizlere. O şekilde almak isteyenler olursa, e, ve aklına takılan bir şeyler olursa onları yorumlarda belirtirse ben tabii ki de bunları seve seve yardımcı olurum sizlere. Tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. E, ama bunun, e, bir Çin malı motor olduğunu ve, e, çok sıkıştırmaya gelmeyeceğini bilme, bilen, bilerek, e, onu bilincinde olarak kullanacaksanız tavsiye ederim. Çünkü hani hatatata hatatata sürekli böyle kesici kesici giderseniz, e, bu motorların ömrü belli. Ne de olsa bir Japon motorları değil tabii ki de bunlar. E, size sorunlar çıkartabilir. Yedek parça probleminde çekmedim çok fazla. Çok fazla uzun süre ge-, sürmüyor yani gelmesi. O şekilde dediğim gibi sorusu olan olursa yorumlardan ben size cevaplarım bunu. Ee, top speed'ini yapmayacağım. Yollar müsait değil. Ee, ve çok fazla o hızlara çıkmak istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Ee, Shorts videosu olarak ve Instagram'da, e, hem YouTube'da hem Instagram'da ben bunu paylaşmıştım zaten. yüz altmış dört, e, kilometre hıza kadar geldim. Ondan sonra hala kesiciye girmedi ama yol müsait değildi. Onun da üzerine çıkmadım zaten. Yani G P S'teki hızının kaç olduğunu tam emin değilim ama sabit bir motorumda yüz ile giderken Google haritaların verdiği kilometre hız benim için seksen dokuzdu. Yani yüzde on bir bir sapma var diyebiliriz. E, yüzde altmışta da yüzde on bir çıkarsak yaklaşık yüz altmış dört değil de yüz elli beş civarı falan gibi düşünebiliriz. Ya biraz daha düşer hatta kilometre hız yükseldikçe, çünkü sapma oranı biraz daha düşüyor. Yani yüz kırk beş falan olabilir büyük ihtimalle. Onu deneme şansım yok ama eğer ki olursa onunla tabii ki de sizle paylaşmak isterim.